Çeyizlerim de yokmuş o.
Şöyle beri gelin bakayım şöyle.
Gel gel.
Evi yapmıyor. Zar zor bir ev sahibi oldum. Onu da
Şimdi kesiyor muyuz bunu?
Gel gel siz de
Ya kesmek bahane, biz resim çekeceğiz. Siz ne yaparsanız yapın gerisini.
Ya sazınızı da elinize alsaydınız aşık olduğu belli olurdu ya.
Sultancığım.
Getir kardeş getir, çabuk getir be çabuk.
Şöyle gezeceğim.
Arkadan ışık vuruyor çünkü.
Işık mı oluyor?
Ahu gözüm değil mi? Ahu gözüm işte.
Helal olsun vallahi.
Kapalı da yapacak.
Işığınızı örteyim.
Ahu gözlüm tut elimden.
Fotoğraf da çek, hep video çek.
Ama kimin resim makinesi onlar?
Elimden.
Sizin makineler de çekiyor.
Evet.
Onları tanımıyoruz, bulamayız. Tanıyoruz da bulamayız yani.
Yakmadan gel, yakmadan gel. Aşkın deli elimden. Yakmadan gel, yakmadan gel.
Kaçıncı yıl? Abidin Bey?
Kaçıncı yıl?
Ben çekiyorum.
Kaçıncı yıl? Kaçıncı yıl?
Hep sen çekiyorsun, biraz da sen çık zaten.
elli iki.
elli iki.
Hatta elli üç, elli üç.
Daha nice elli üçlere
Var olun.
Abi hayırlı olsun.
Bir üfleyin bakayım, bir üfleyin, bir söndürün bakayım.
İşte e, kıymetli, kıymetli, kıymetli misafirler, Hatice Abul e, kızımızın okuduğu Ahı Gözlüm türküsü bin dokuz yüz yetmiş birde e, hanım işte Fatma ile Ahı Gözlüm'le evlen, evlendik ama e, evliliğimiz o kadar saniyelik bir zaman içinde e, başladı ve bitti.
Pasta kesemeden
Çünkü e, gelin arabası evin önüne geldi. Öbür taraftan bir araba geldi, bir e, askeri bir araba geldi. Ben aldılar götürdüler. Arabadan indiğini göremedim yani. Bu türküyü de o sene içerisinde söyledim. Yani o elli üç senelik bir türkü bu Ahı Gözlüm türküsü. T R T repertuarına bin dokuz yüz seksen beşte de T R T repertuarına alındı. Ondan beri sanatçılarımız çalar söylerler sağ olsunlar. Şimdi de Hatice kızımız, Abul kızımız, Yörük kızı daha doğrusu lakabıyla Hatice kızımız Ahı Gözlüm türküsünü söylüyor.
Bugün bu şeref bana nail oldu, bana kısmet oldu.
Sağ olun.
Emel kızımız.
Teşekkür
Ama, ama gerçekten yani bak hala gözleri.
Sizi güzel gördüğümüz için.
Gönül senden, ecel tatlı canı tenden çekmeden gel, çıkmadan gel.
Babam kel gibi çıkıyor. <laughs> Saçlar beyaz.
Beyaz saçlı damat.
Işık vurdukça kel gibi çıkıyor.
Ecel tatlı canı tenden çekmeden gel, çıkmadan gel.
Ecel tatlı canı tenden çekmeden gel, çıkmadan gel.
Keşke şuraya oturmasaydım. Şuraya otursam mı? Ben çaya bakıyorum.
Evet, hürmetlerle ellerinizden öpüyorum. Nice sağlıklı, mutlu
Sağ ol, sağ ol.
Kız çay pasta yiyin de öyle gidin.
günlere.
Yok bırakmam sizi.
Nice sağlık. Hayır, dur elini öpeyim elini.
Ha sağ olun.
Yetmiyor kızım.
Başkanım, fotoğraf ve
Ya ne bileyim kalkıyor dedim.
Evet.
Ne güzeldir bugünün.
videolar burada.
Hayırlı uğurlu olsun, sağlıklı olsun doğum günün Sayın
Ee, ne de
Sağ ol,
Hocam.
sağ ol, sağ
Günlerinize
sağ ol, sağ ol.
ol. Allah razı olsun.
bugünlere nasip etsin Allah Fatma abi. Vallahi ben de.